Merhaba. Ee, biz daha önce e, oluşturduğumuz e, nesnemizi, yani e, insanımızı konuşturmuştuk. Ona e, konuşma e, eylemini yaptırmıştık. Yani bu işlevi kazandırmıştık ona. Şimdi e, bir de biz e, içinde sadece metot tanımlamadık bu e, class'ın. Bir de e, ne yaptık? Değişkenler tanımladık. Yani nitelikler e, verdik. Bir ismi olabilir, bir yaşı olabilir dedik. Ama biz bunlardan hiç bahsetmedik. Şimdi bunlara girelim istiyorum. Şimdi şurada kullandığımız aslında constructor bizim e, bu person class'ımızın e, default constructor'ı. Yani görünmez ama var olan, nesne türetmeye yarayan e, bir metot var. E, ve biz bunu çağırıp nesnemizi türettik. Person bir türetildi yani şu an. Ve person bir üzerinden, bir numaralı kişimiz üzerinden konuşma eylemini de gerçekleştirdik. Şimdi ben istiyorum ki her yeni kişi oluşturduğumda bana isim ve yaş değerlerini versin. Her yeni kişide bu parametreler yer alsın istiyorum. Bu parametreler de benim e, hangi metodumun parametreleri olacak? İşte bu e, kurucu e, metodumun parametreleri olacak. Çünkü nesneyi oluştururken ben istiyorum bu değerleri, bu değişkenleri onda. Her yeni kişi oluştuğunda yaşı ve e, ismi e, girilsin istiyorum. Şimdi bunu nasıl yapacağım? Benim zaten default bir constructor'ım vardı bu şekilde. E, parametresiz gördüğünüz gibi. Ben yeni bir constructor tanımlamak istiyorum. Ee, bu sefer bu yeni tanımlayacağım constructor o default constructor'ı eziyor gibi düşünebilirsiniz. Yeni tanımlıyorum. Public diyorum çünkü erişilebilsin başka class'tan istiyorum. Ondan sonrasında geliyorum. Ee, ne diyorum? Şimdi benim e, class ismim e, person olduğu için aynı isimde olacak. O yüzden person diyorum. Ee, yine parametresiz bir şekilde açıyorum. Birazdan içine parametreleri vereceğim. Sonra ne iş yaptıracağımı da buraya yazacağım. Çünkü bu metot olduğu için bir iş yapması gerekiyor. Ee, ne iş yap- yapacağını da bu metodun e, buraya, bu kod bloğunun içine yazacağım şimdi. Ama e, zaten benim yapıcı constructor'ım parametresizdi. Ben bunu tanımlıyorsam bunun parametreli olması gerekiyor. Hangi parametreleri alsın istiyorum ben e, benim constructor'ım? E, string name alsın. Burada önce türünü de yazıyorum. Sonra virgül diyorum. Int age alsın. Yani diyorum ki bana kişiyi oluştururken, yeni bir e, insan nesnesi oluşurken e, ondan muhakkak isim ve e, yaş e, Bilgilerini al. Öyle oluştur. Eğer bu şartlar sağlanmazsa yeni kişiyi oluşturma diyorum. Çünkü her insanın diyorum bir ismi, bir yaşı olur diyorum. Ben bunları istiyorum diyorum. Sonrasında diyorum ki buradan aldığım bu bilgileri, bu metodun aldığı bu bilgileri, bu parametreleri benim buradaki, bu class'ın içindeki buradaki name ve age'e aktar diyorum. Yani ben burada bu değişkenleri oluşturduğum zaman bunlara değer ataması yapmamıştım ama şimdi e, oluşan nesneden gelecek verileri ben buraya değer olarak atayacağım aslında. Geliyorum aslında, diyorum ki buradaki buradaki name'e diyorum sen ata neyi? Şurada nesneyi oluştururken aldığın name bilgisini diyorum. Ata buradaki name'e. Bakın, bu atama operatörü. Yani buradan aldığı name'i, şu name'den aldığı name'i şuradaki name'e atıyor. Bakın, üstünü çizdi zaten hemen. Yani buradan al name'i, e, oluştururken nesneyi buradaki name'e ata diyorum. Gördüğünüz gibi üstünü çizdiğimde oraya gidecek. Aynı şekilde aynısını diyorum ki e, buradaki e, age'e ata neyi? Aldığın age değerini diyorum. Bu şekilde atamalarını yapıyorum. E sonrasında ben mesela e, buradaki metoduma erişirken ne yapmıştım? E, şey üzerinden e, yarattığım nesne üzerinden e, nesne adını yazıp sonra e, metodun e, ismini yazmıştım, değil mi? Metodumu yazmıştım. Aynı şekilde ben artık buradaki bu e, değişkenlere de e, zaten veriler bunlara aktarılacak, bilgiler bunlara aktarılacak. E, o zaman ben bu değişkenlere de e, bu şekilde e, oluşturduğum nesne üzerinden erişebileceğim artık. Çünkü neydi bunlar? E, statik olduğu için şu, ay pardon, statik olmadığı için, e, dinamik oldukları için ben bunlara nesne üzerinden erişebiliyorum ancak statik olmuş olsalardı ben bunları zaten sınıf adını direkt yazıp çağırırdım. Yani e, nesne yazmazdım da sınıfın ismini yazardım. Oluşturduğum nesnenin üzerinden değil de direkt sınıfa e, sınıf adını yazıp nokta deyip e, metodu veya e, değişkeni çağırırdım. Evet, şimdi geldim buraya. Kızıyor bana. Neden? Çünkü sen e, bir e, numaralı insanı oluşturdun ama diyor ben diyor e, isim ve yaş istiyorum buna diyor. İsim ve yaş gir. Yoksa diyor ben saymıyorum bunu. O yüzden ben ne yapıyorum? Bilge dedim. Sonrasında virgül koydum. E, dedim ki yirmi üç. Ben buna artık bir isim ve yaş verdim. Şimdi geliyorum. Tamam mı? System out println diyorum. Diyorum ki bana artık e, bir numaralı insanımın, person birin name'ini yazdır.
Sonrasında geliyorum. Diyorum ki bir de e, bir boşluk bıraksın. Sonra gelsin bir de e, person birin age'ini yazdırsın. Age'ini yazdır diyorum. Bakalım yazdıracak mı? Şurada neden kızdı? Hemen ona bakalım. Person birin age'ini yazdır dedik. Aslında kızmaması gerekiyor. Evet. Saçma sapan kız, aslında kızmaması gerekiyor dediğim gibi. Bana ne yaptı şu an? Bilge'yi ve yirmi üçü yazdırdı. Gördüğünüz gibi. Çünkü bu değerleri aldı. Bu parametreleri aldı. Burada metodu aktardı. Sonra bu metodun içindeki işi yaptı. Aldığı parametreleri buradaki e, name'e ve age'e aktardı. Sonrasında ben e, oluşturduğum nesne üzerinden bana e, name ve age'i yazdır dediğimde bana bunların değerlerini artık dönebildi. Eğer ben gelip şöyle bir şey yaparsam, tekrar person dersem, person iki dersem, ondan sonra gelip e, new person, bu sefer işte e, ne diyelim, Ayşe diyelim, tamam mı? Ayşe dersem, ondan sonra gelip Ayşe de yirmi iki yaşında olsun dersem, bu sefer e, bana system out println deyip bana person, yani iki numaralı e, kişimin ismini ve yine boşluk bırakarak iki numaralı kişimin e, person iki numaralı kişimin bana e, yaşını döndür dediğimde gördüğünüz gibi ben bunu çalıştırıyorum. Pardon, çalıştırıyorum ve bana Ayşe yirmi iki diye dönüyor. Ben artık bu sınıftan istediğim kadar nesne türetebilirim e, ve ona e, konuş, yani konuşma fonksiyonunu yükledim. Ona e, konuş diyebilirim, konuşturabilirim ve onun e, yaşını, ismini öğrenebilirim. E, bu şekilde gördüğünüz gibi e, iki farklı class'ta çalıştık. Aslında class mantığı bu şekilde. E, evet. Teşekkürler dinlediğiniz için. Hoşça kalın.